İsmail, o kargo bir gün gidecek.
Şu hale bak ya. Gördüğümüz muameleye bak ya. 3, 2... İt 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 it! Vurduracağım!
Abi!
Ne bakıyorsun lan lavuk? Sırtımızda kız var diye bize mi iş koyuyor?
Sir, is anybody there?
Nereye lan?
I'll check it out.
Nereye bakıp geleceksin? Kardeşimle kargo işi yapıyoruz biz. Şu paketi teslim etmeye gidiyorduk be ablacığım. Bizden sana zarar gelmez.
Dördüncü salonda filmimiz başlamak üzeredir.
Biz Bağcılar çocuğuyuz biliyorsun değil mi? Sıkıntı olmasın ondan sonra.
Sen hayatında kız mı gördün?
Melek.
Bıyıklı melek.
Ya yazıklar olsun demeyin şuna bıyıklı ya. Del Piero sakalı var, bir şey yok kızın ya.
Bana hemen telefonlarınızı verin. Ne diyor ya bu? Çekildi bana el ayak yapma.
Kimsiniz lan?
Şuradan 3 tane ışıklar bulabilir misin?
Ne ışıkları lan?
Ben size onu sonra anlatacağım. Ne kadar can sıkıcı değil mi ha?
Eline muayene eldiveni takmışsın, hayırdır? Bizi mi yoklayacaksın?
Yok korkma, acıtmaz.
Ulan bu kendini bozmuş sapık çıktı ya. Bize yeşilleniyor lavuğa bak. Var mısın lan benimle birlik olup o lavuğu alt etmeye?
Varım abi!
Kalkmasın kimse yerinden, hayat geçer gözlerinin önünden. Direkten dönersin belki ölümden, ecelinden kaç kaçabilirsen.
Ben daha önce hiç ağızdan öpüşmedim. Bir sorun yaşanmaz inşallah.
Hayırdır lan götelek? Bize mi atarlanıyorsun? Aa, elinde satır var.